Basın mensubu yok hocam. Kısa bir değerlendirme alacağız sizden.
Hı.
Yeterli. Buyurun hocam.
Açıkçası maçtan evvel bu sonucu beklemiyorduk. Galip gelmemiz gereken maçlardan bir tanesiydi. Bu maçı yenip mesafe almak istiyorduk. Rakiplerimiz de kaybetti ve berabere kaldılar. Puan kaybettiler. Biz bunu yenseydik ilk ikinin içinde olacaktık. Tabii maçın içinde farklı senaryolar var. Maça iyi başlayan bizdik. Pozisyonlar bulan bizdik. Ama kırmızı karttan sonra yapılan bireysel bir hatadan sonra hem kırmızı kart hem bir penaltı bizim için çok ağır bir ceza oldu. Kalan sürede maçı çevirmek için tabii ki golü de bulduk, pozisyonlar da bulduk. Ama maalesef bugün maçın hakeminden biraz muzdaribiz oyuncular olarak, bizler kenarda olarak. Bütün takdir hakları gerçekten rakibimiz adına kullanıldı. Bu da bizi sahanın içinde biraz sinir harbine soktu. Tabii rakibimiz de girmiş olduğu pozisyonları değerlendirdi. Biz çok risk aldık. Arkada üçlüye döndük. Ciddi riskler aldık tabii oyun içinde. Maalesef pozisyonlar da verdik bu durumda. Ama bizler de ciddi pozisyonları bulduk. Ama rakibimiz girdiği pozisyonları değerlendirdi ve galip geldiler. Şunu söylemem gerekiyor. Geçen hafta çok önemli, iyi bir galibiyet aldık Eyüpspor'a karşı. Onun havası herhalde bizi biraz bozdu. Ayaklarımız yere sağlam basmadı ki çok çok uyarmıştım. Özellikle böyle iyi galibiyetlerden sonra bir sonraki maç çok çok daha dikkatli olmamız gerekiyor. Maalesef bunu başaramadık. Burada bütün sorumluluk bana ait. Oyuncu grubunu hazırlayan ben ve ekibiz. Ama oyuncularımız bu zamana kadar gerçekten bize çok iyi maçlar oynadılar ve gerçekten çok ciddi bir seri kazandılar. Seri maçlar, galibiyetler aldılar. Onlara da bir şey diyemiyorum. Zaman zaman böyle kötü mücadele etme ve kötü oynama lüksleri onların da var. Oyuncularıma gene vermiş oldukları son dakikaya kadar maçı çevirme adına vermiş oldukları mücadeleden dolayı teşekkür ederim. Taraftarımız da galip gelmeyerek bu şekilde üzdüğümüz için onlardan da özür diliyoruz.